Peki Şehmuz Bey, sizin ailenizde enstrüman çalan var mı?
Benim sülalem enstrümantal çalıyor.
Ha, siz aileden müzisyansınız.
Yedi sülalemi. Yedi sülalem.
Maşallah. Ne çalıyorsun?
Annem saz, saz çalıyor.
O şekilde mi?
Böyle saz. Babam e, ud, ud çalıyor.
Ud.
Abim org, org çalıyor.
Ee?
Ben hepsini çalıyorum.
Siz daha yeteneklisiniz.
Ben hepsini çalıyorum, evet.
Peki, güzel. Ee, şimdi o halde bir parça daha alalım. Ee, hangi sanatçı şarkı söylemek ister? Sizden alalım mı bir parça?
Ben söyleyebilirim.
İster miyiz efendim? Şehmuz Bey'den güzel bir parça. Kendisinin de albümü çıktı. Tabii söylendiğine göre.
Albümüm, evet, bu arada albümüm şu an müzik manavlarda.
Müzik market.
Pardon, yaklaşık albüm altı milyon satmış.
altı milyon. O şey, e, Muhlis Bey'e iki katı.
On altı, altı milyon.
A, a, dört, dört.
Ha, dört milyon. Yine ondan fazla dört milyon bu zamanda az bir rakam
Dört milyon.
Ama iki.
değil.
Şu an verilen bilgiye göre iki.
İki milyon.
iki milyon. Tamam peki buyurun iki milyon.
Bir.
Bir milyon.
Peki bir milyon da güzel bir rakam.
iki yüz bin satmış.
Korsana rağmen.
iki yüz bin satmış.
Bandrollü iki yüz bin albüm sattınız.
Yok, benim albüm daha çıkmamış ya. Ben şu müziği alayım.
Peki bir tane buyurun o zaman söyleyin. Bu parça da sizin besteniz galiba.
Bu e, söz, müzik Michael Jackson. Evet, alalım mikrofonlardan.